Arkadaşlar, bugün Hunger Games'in 18. bölümüne hoş geldiniz. 17. bölümü çektim ve 18. bölümde Texture Pack gelecek dedim arkadaşlar ve geldi. En sevdiğim Texture Pack'lerden biridir arkadaşlar. Şu kuleye çıkacağım arkadaşlar. Orada iki tane chat var, onları alacağım. Ve 1,5 dakika var arkadaşlar. İnanmıyorum, map'te iki kişi var. Çok garip arkadaşlar. Map'te tek iki kişi var. Ben ve bir tane şu yanımdaki bir tane arkadaş var. Asyam diye. İnşallah Ersin Türk. Ha, daha verileri var ya. Ha ha, varmış varmış. Ersin Türk'üm ve Slap 4 kişi, 4 kişi. Of. Kazanırım. <laughs> Hunger Games bende, tamam. Şu aşağıdaki chatler aşağı ineceğim ya da böyle toplayacağım. Şu kuleye çıkacağım ben çünkü oranın hilesini arkadaşım bana söylemişti geçen sene. Robot koşar, ona çok teşekkür ederim. Ve en sevdiğim arkadaşlarımdan biridir, değerlidir benim gönlümde. Ya takım olak mı? Nereden biliyor? Belki yalancı Asyam. Türkmüşten kötü oldum. Ben de Türk'üm. Ben de Türk'üm. Bana neden demiyorsun? Bana neden demiyorsun? Piç. Piç orospu çocuğu. 30 saniye kalmış. 4 kişi Hunger Games oynanır mı? Kesin ben kazanacağım. Çünkü aralarında en iyi oynayan benim. Tabi orasını da biliyorum. Arkaya kaçak. Vay piçler vay. Vay piçler vay. Vay piçler vay. Vay piçler vay. Vay piçler. Var ya. Neyse hadi şöyle. Hadi. Heh. Şu hileyi bana da arkadaşım söyledi. Karşı şey. Ben de hemen taktık kardeş. Sıkıntı yok kardeş. Şu an var ya çok mutluyum. Oo, burada cennet var, cennet. Beni birisi durdursun. Beni birisi durdursun, ben size söyleyeyim. Yoksa Hunger Games'i tekrar ben kazanacağım. Ah. Ah. Of, oo, vay, vay, vay. Benim kulem neredeymiş? İçeriden girdik, çıkamadık bir daha. Heh, bir tane daha ayakkabı var. Çok güçlüyüz. Vay vay vay. Nerede bizim kule? Ha? Benim kulem orada arkadaşlar, ben size söyleyeyim, hemen çıkayım. 4 kişi hangi takım olarak Asya. Asya. Asyam. Neden herkes şu Asyam'la takım olmak istedi? Kim bana vurdu? Senin var ya ben senin Asyam. Senin Slap, ha, Slap'miş adı. Slap. Slap vay piç. Gel gel. Vay piç vay. Vay piç vay. Gel gel gel. Vay piç. Piç kaç, geliyor. Geliyor. Geliyor, anam avradım olsun geliyor. Bu Hunger Games'i kaybedersem var kendime küfür edeceğim. Bari yedi sülaleme küfür edeceğim. Var ya, Allah küfür etmeyeceğim.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Böyle yemeğimizi yiyelim. Güç toplayalım. Adam da inşallah ölmüştür. Orospunun evladı. Şu Arda var ya. Arkadaşlar, Arda ve annemler konuşuyor. <laughs> Şu taş kılıcı da hemen şuraya alalım. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Gelin lan. Kimseden korkmuyorum Hunger Games konusunda. Gelin lan. Gelin lan. Şu altında bir ses varmış, bana arkadaşım dedi. Bok ses var. Ve çok acıkmışım. Çok acıkmışım. Şimdi gelsinler benimle kapışmaya. Şimdi gelin lan benimle. Gelin lan kapışalım. Gelin, sende de var. Gel gel ama ben daha güçlüyüm. Bunu biliyorsun değil mi? Vay vay vay. Bana vurdun Asyam. Oo, yenildin dostum. Dostum yenildin. Dostum yenildin. Benim elim armut mu topluyor sandın? Oo. Ve Hunger Games kazandık arkadaşlar. Daha çok Hunger Games videosu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.